Ee, Antalya Manavgatlı bir Antalya Manavgat'tan mıydı?
Evet.
Antalya Manavgat'tan sevgili takipçimden Beyhan için bir kargo geldi. Şöyle bir kargomuz var. Bunu birlikte açalım dedik. Bu bizim ilk hediyemiz arkadaşlar. YouTube olduk olalı ilk defa bir hediyemiz var şu anda. Ve çok mutlu olduk. Aynı zamanda ismimi, ismini vermemi istemediği için de çok teşekkür ediyorum sevgili takipçime. Ben de saklı onun ismi. Ben biliyorum çünkü. Evet. Antalya Manavgat'tan Beyhan için ne gelmiş? Ne gelmiş olabilir sizce? Fikri olan var mı? Ben de bilmiyorum. Hep birlikte bir bakalım. Neler var içinde? Bakalım mı? Açalım mı? Hadi açalım. Bismillah deyip açalım. Bunu Beyhan'a özel göndermişler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şok olacağımız bir şey yoktur içinde. Sizinle açıyorum arkadaşlar. Kur'an çarpsın sizinle birlikte açıyorum. Yani daha önceden açıp da kapatmış falan değilim. Vallahi billahi sizinle birlikte açıyorum. Evet. Aa, öncelikle şu kalsın. <laughs> Arkadaşlar, ananas. Beyhan özel hasta olduğu için arkadaşlar, bacım rahatsız olduğu için ananas göndermiş şöyle. Şöyle. Aa, iki tane ananas koymuş. Evet. Şöyle ananaslarımız var. Şöyle göstereyim size de.
Çok taze duruyor.
Evet. Ee, Antalya Manavgat'tan geliyor bu. Aa, şey vermeyelim, isim vermeyelim de. <laughs> Şöyle bir parfüm göndermiş. Osuna bakayım ben bir. Beyhan, sana parfüm var. Aa, çok ince bir kokusu var. Yani günlük sıkılabilecek bir parfüm. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum, sevgili abonem, sevgili takipçim. Çok teşekkür ediyorum. Bunu şey olmasın, reklam olmasın diye. Bakayım. Oo. Markalı arkadaşlar. Evet, şurada ne varmış? Şurada bir poşet var. Şöyle. Şunu şöyle mi alsam bir? Şöyle yan tarafa.
Hah. Şöyle bir poşetimiz var. Şu canlı yayını biraz aşağı doğru çeksene. İyi görülüyor burada. Bu arada da canlı yayındayım arkadaşlar. Hem YouTube'a çekiyorum hem canlı yayında. Bu poşette neyimiz var? Aa, dediği bu demek ki. Ee, ne demişti buna?
yirmi beş kişi izliyor şu anda bizi.
Buna ne demişti? Ee, Çin Çin elması dedi buna. Antalya Manavgat'ta yetişen bir meyveymiş bu. Ve bu özel hastalara çok iyi bağışıklık sistemini koruyan bir meyve türü. Ee, elmaya benziyor ama hani eşelek elma dediğimiz, eşelek elma dediğimiz bir şey bu ama. Eşelek elma değil bu. Bu Çin elmasıymış arkadaşlar. Bana YouTube'dan öyle yazmıştı. Çin elması diye.
Peynir.
Evet. Bunu dondurucuya koymuş. Bunun mevsimi değil. Dondurucudan geldiği çok belli. Şöyle göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim. Çok teşekkür ediyorum sevgili takipçim. İnşallah bacıma şifa olur. İnşallah. Evet.
İvorek selamünaleyküm demiş.
Burada kivilerimiz var. Aleykümselam, hoş geldiniz canlı yayınım arkadaşlar. Kivilerimiz var şöyle.
Kayse Alaf ya arkadaşlar abone olun ya demiş.
Kim o?
Kayse Alaf.
Çok iyi etmiş. Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Abone olmanızı ve beni takip etmenizi istiyorum. Yorumlar yazmanızı istiyorum. Bu ne? Bir bakalım. Bu poşete ne koymuş? Çözemedim ben.
Evet.
Efendim? Bir dakika.
İncir kurusuna benziyor.
İncire benziyor. Evet, bir bakalım. Aa, vallahi incir kurusu kız. Ana vallahi kurban olayım. Kız çok teşekkür ederim vallahi. Ne kadar ince düşünmüşsün ya. Yarayacak olan her şeyi yani nereden biliyorsun? Vallahi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yine sıfır takipçi.
Allah işini gücünü rast getirsin inşallah. Benim bacımı düşündüğün için. Bunlar limon mu? Portakal mı? Portakal mı bu? Şu portakal.
Şey, elindeki portakal da ondan ne?
Şunlar limon mu?
Limon limon.
Şunlar porta şu limon mu? Portakalla limonu ayırt edemeyen. Şu kivi, şunu da alalım. Vallahi bak meyve türü göndermiş, yemin ederim. Ee, canlı yayını göremiyorum. Hala hala ya lay ne gö- okuyamıyorum Tanju. Gözlüğümü verir misiniz?
Hadi ya lay lay. Aysel Aslan size selam verdi.
Aleykümselam ve aleykümselam. Arkadaşlar avokado, çünkü böyle özel hastaların her gün bir tane avokado yediğini ben size söylemiştim. Takipçim de beni demek ki çok iyi izlediği için avokado göndermiş. Hem de büyük boy ve şöyle iri iri. Ay çok teşekkür ederim vallahi.
Vallahi teşekkür ederim. Bak vallahi Allah kesene bereket versin canım takipçim. Evet. Video düştü. Evet. O da düştü. Hayırlısı olsun inşallah. Şöyle bakalım. Evet. Bu neymiş?
Zeytinyağı yapıyor.
Zeytinyağına şey yapıyor ama. Zeytinyağı geçiyordu içinde. Evet. Zeytinyağı. beş litrelik zeytinyağı sızma.
Sızma.
Ee, soğuk sıkım mı diyorlardı? Evet, soğuk sıkım zeytinyağı. Ben çok mahcup oldum biliyorsunuz mu? Bu bizim YouTube'daki ilk hediyemiz arkadaşlar. Ee, Antalya Manavgat'tan göndermiş. O yeni olan tripod muydu?
Evet.
Neyse.
Maşallah. Aa, içinde limonlar var. Mandalinler var. Şöyle boşaltayım hepsini. Şöyle. Aa, limon burada bak, yeşil yeşil. Bunlara ne diyorlardı? Ne limonuydu?
Misket. Misket.
Misket limonlar arkadaşlar. Misket limonlar var. Ay çok teşekkür ederim. Takipçim ben çok mahcup oldum. Vallahi mahcup oldum. Billahi da mahcup ettin beni. Ee, yarım elma gönül alma diye bir şey vardır. Benim Beyhan bacımı düşünmüş. Benim için bunları göndermiş. Benim bacım için göndermiş bunları. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyor. Allah bir değil bin kere razı olsun ve Rabbim onun gönlüne göre versin dostlar. Bu takipçimin Rabbim gönlüne göre versin ve sizlerin de. Mandalinler var. Mandalina koymuş. Bir de arkadaşlar kargo oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Barış Akıllı.
Of. Şöyle.
İyi yayınlar teyze demiş. Barış Akıllı.
Teşekkür ediyorum yavrum. Sağ olasın. Beni izlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Limonlar çok güzel. Misket limonları. Arkadaşlar greyfurt da koymuş şöyle. Yani bir meyve sepeti yapmış aslına bakarsanız. Öyle diyelim biz. Bunlar greyfurt zannedersem evet. Bunlar greyfurt. Limon dediklerim greyfurtmuş da limonlar şey e, yeşil olanlar limon. Anam çok yorgunum. Hah şöyle. Sevgili takipçilerim, sizler nasılsınız? İnşallah sizler de hepiniz de iyisinizdir.
Hepinize ayrı ayrı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Beni takip ettiğiniz için, bana yardım ettiğiniz için. Yardım derken takip ederek yardım ediyorsunuz. Ben asla nankör birisi değilim. Benim videolarımı izliyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Keşke Hülya Elma ve annenin hayatı da canlı yayına katılabilse. Hülya'cığım keşke sen de canlı yayına gelebilsen. Evet, kutu boş. Bitti. Bu kadar. Evet, şunları alalım şöyle. Arkadaşlar burayı çekemiyor canlı yayın ama. Sade beni çekiyor. Evet arkadaşlar, meyvelerimiz böyle. Şunu canlı yayına gösterirsek iyi olur. Bu Çin elması ilgimi çekti. Bir tadına bakayım mı? Bakayım mı tadına? Şöyle. Bir tanesinin tadına bakayım. Nasılmış bilmiyorum valla. Aa, içi kırmızı. Yaklaşır mısın? Bu evet farklı bir elma. Aha. Bakın içi kırmızı, görüyorsunuz mu? Elmanın içi kırmızı. Evet, Çin elması. Mış. Tadı? Tadı neye benziyor biliyorsunuz mu? Muşmula dediğimiz var ya. Hünnap. Hünnap'a benziyor tadı. İlk defa yedim. Kırmızı. Bunu ben artık yerim. Evet. Sevgili takipçim bizi düşünmüş. Bunları bize ta Antalya Manavgat'tan göndermiş.
Yorulmuş.
Bizler için yorulmuş. Ne olur hakkını helal et. Gerçek anlamda söylüyorum, hakkını helal et. Çok çok teşekkür ediyorum. Avokadolara çok sevindim. Vallahi her gün bir tane kanser hastalarının yemesi gereken ananas ve avokado. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor arkadaşlar. Biz denedik. Onu da söylemiştim videomun birinde. Sevgili takipçim de Allah razı olsun. Demek ki beni kaydıya almış, beni dinlemiş ve Beyhan'ı da seviyormuş ve biz sevilmişiz. Bize böyle bir paket yapıp göndermiş. Ne diyeyim? Ne diyeyim sizce?
Diyor.
Değil mi? Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Hepinizin de öyle. Sizlerin duaları çok önemli. Kasım'da ablamın ameliyatı var arkadaşlar. Üç kemoterapimiz kaldı inşallah. Ablam da içinde bütün hastalara dua etmenizi rica ediyorum.
Sen canlı canlı beslene.
Yapmak istemiyorum ama. Hayır, herkes kendi duasını etsin.
Yap ya.
Rabbim yeğenimi kıramam, Tanju'mu üzemem, kıramam, Tanju'm söylüyor. Yap diye. Kurban olduğum yüce Rabbim, bu mübarek günlerinin yüzü suyu hürmetine. Bize bu hediyeleri gönderen sevgili takipçime, ölmüşlerinin ruhlarına gitsin inşallah. Bütün hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza Rabbim ödeme gücü versin inşallah.
Evet.
Rabbim büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Çocuklarımıza da ana babaya itaat, Allah'tan korkan, kuldan utananlar olarak, nesiller olarak bizleri yetiştirmeyi nasip etsin inşallah. Bütün okuyan çocuklarımıza akıl, zihin, zeka versin Rabbim. Çalışanlara, kardeşlerime, abilerime, ablalarıma, benle yaşıt olanlara da güç kuvvet versin. Çalışma kudreti versin inşallah. Başımıza bir ev nasip etsin inşallah. İnşallah. Amin.
Amin.
Dualarımızın kabulü için, isteklerimizin kabulü için, ölmüşlerimizin ruhları için. İzzeti amme yesifun ve selamün alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratel lezine en'amte aleyhim gayrıl mağdubu aleyhim veleddallin. Amin.
Amin.
Hepinizin için amin. Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Haçta edilen dualarla birlikte amin diyen bütün Müslüman din kardeşlerimizle birlikte duamızı kabul etsin.
Amin.
Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, e, bana, bana da abone olmayı, tanıdıklarınıza abone etmeyi ve aynı zamanda da beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizlerle birlikte bir yere geleceğiz inşallah. Gelebilirse.
İnşallah.
Benim kanalım açık bir kanal değil. Ev yemekleri, kardeşlerim, ablalarım, abilerimle anamın yemeklerini yapıyorum sürekli. Ondan sonra tabii eleştirenler oluyor. Olsun. Tabii ki herkes iyi demek zorunda değil, olsun. Ne yapalım? Bir şey diyemiyorum. Herkesin kendi görüşü.
Seven olur, sevmeyen olur. Kendileri bilir.
Seven de olur, sevmeyen de olur. Sevmeyen takip etmesin, izlemesin. Sevenler başımın üstünde yerleri var her zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyle bir tanıtımdı. Ve zeytinyağına çok sevindim ayrıca. Çok pahalı arkadaşlar, yani söylemesi ayıp da. Bir de soğuk sızma ya, bu çok pahalı.
Sağ olsun. Sağ ol.
Allah razı olsun gönderenden.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah torununu bağışlasın.
Sevgili takipçim. Antalya Manavgat'taki bunları gönderen sevgili takipçim. Rabbim ölmüşlerinin ruhlarında bulundursun bunları. Ölmüşlerin önünde bulunsun. Allah ölmüşlerine rahmet eylesin. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol. Çünkü zeytinyağı çok güzele benziyor.
Aynı zamanda aslında zeytin de e, koymuş ama zeytini çıkartmış, başka bir şeye koyuyorum diye zeytini koymayı unutmuş. Onu da bir dahaki kargoya gönderirim diye bir not yazmış bana arkadaşlar. Notu da okudum. Çok teşekkür ederim. İsmi bende gizli kalsın. Evet. Dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Şurada canlı yayın, şurada video çekiyoruz. Hepinizi canı gönülden seviyorum ve saygılarımı sunuyorum. Çorum merkezden herkese sevgi ve saygılarımı sunarken herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Canlı yayını sürdürür müyüm bilemiyorum ama e, YouTube kanalımdaki izleyicilerime hayırlı akşamlar.
Sürdü.
Allah'a emanet olun. Evet dostlar, canlı yayına devam ediyoruz. Kaç kişi olduğumuzu ben göremiyorum. Gözlerim görmüyor çünkü gözlüğümü takmam lazım. Böyle bir videoyu başlattık. Bakalım neler konuşacağız. Sizlerden neler gelecek. Evet. Aysel Aslan. Aleyküm selam. Gayse Alaf. Hede. Hade ya lay koy. Ne diyorsun anlamadım gülüm. Barış Akıllı. İyi yayınlar teyze. Teşekkür ederim yavrum, sağ olasın. Evet, başka da yorum yok herhalde. Bir daha var ya, göremiyorum da Tanju. Bir baksana sen o videolara. Şey, görüntüleri. Teşekkür ederim Gaye. Çok sağ ol. İvorik size selam verdi. İvorik. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
İforek kimmiş?
Bilmiyorum. Refa Silva. Abla mal mısın? Evet malım canım benim. Sen iyi ol inşallah. Ben malım. Sen de ne olursun bilmiyorum. Gerizekalı.
He, Rafa Silva.
Ha.
Böyle dengesizler olacak ya.
Umurumda bile değilsin. Evet.
Utanmıyor da.
Arkadaşlar.
Elimde kaldı ya. Ya.
Şöyle.
Tüh.
Güzel.
Onu temiz etti Yiğit.
Mis gibi de kokuyor.
Alkol olsaydı kabul etmezlerdi.
Hasbi ya.
Mis gibi kokuyor vallahi. Arkadaşlar canlı yayını da kapatmak istiyorum ben. Müsaadenizle. Bunları toplayayım.
Dengesiz.
Safiye sana konuşanlar olur, fark etme.
Evet evet onlar her şeyde oluyor.
Takma kafanı.
Dengesizler çok.
Hatice Hanım. İyi akşamlar, iyi demiş. Tamam, iyi akşamlar canlar, sizi çok seviyorum. Aa, çok teşekkür ediyorum. Hatice Ee, Nüfusu Hatice. Aa, Kayalı, Kayalı. Hı. Ben de sizi seviyorum abla. Tanıyor mu acaba? Baharım dedi Hatice.
Hatice Kayalı Mehmet abinin eşi değil mi?
Onun adı Hatice mi?
Hati He.
Sema Kayalı değil mi?
Semra.
Semra Kayalı değil mi?
Evet.
Baş.
Ufak bir karışıklık oldu.
Soyadı
Acaba aynı kişiden mi bahsediyor?
Yok yok.
Hatice abla sen e, şey değil miydin? Sema Kayalı mıydı?
Yine başında.
Bilmiyorum ki. Ama yine de çok teşekkür ediyorum. Biz de seni seviyoruz.
Soyad benzerliği soyadı.
Aa, doğru. Semra Kayalı.
Vallahi.
Mehmet abime de çok selam söyle.
Niye Hatice diyor?
Evet ablam biraz rahatsız abla. Ee, özel bir rahatsızlığı meydana geldi. Neredeyse altı aydır tedavi görüyoruz. Evet evet. Mehmet abinin eşisin biliyorum. Ablam e, meme kanserine yakalandı. Semra abla. Ee, şeyde de Antalya Manavgat'tan da ben diyordum işte avokado yiyor ablam, ananas alıyorum falan diyor. Bize bir koli geldi. Şöyle göstereyim. O koliyi gösterdim. Hediye olarak geldi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim aslına bakarsanız. Sizler nasılsınız ablacığım? İyi gidiyor mu? Her şey yolunda mı? İyi misiniz acaba? Görüşemiyor. Çok uzun zaman oldu.
Et yok et.
Ee, biliyorum canım, çok geçmiş olsun. Duacıyız, hepinizi öpüyorum. Biz de sizi öpüyor. Dualarınızı eksik etmeyin abla, olur mu? Allah razı olsun hepinizden de. Dualar çok önemli. Allah iyilik versin hepinize de. Hepimize de. Hayat işte böyle gelip geçiyor. Of of. Ya. Ananaslar da güzelmiş. Aa, birini keserim şimdi, yediririm Beyhan'a. Zaten bugün Beyhan'ın iştahı yok.
Kesesine bereket.
Dedim kesesine bereket dedim baba. Şunları toplayayım.
Açlık mı oldu?
Bir de şey göndermiş. Hayır bak. İşte bayan olduğumuz nereden belli olacak? Şöyle etiketini kapatayım. Parfüm göndermiş şöyle. Ee, kaliteli bir parfüm. Ya bunu bile düşünmüş ya. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Ama en çok şu zeytinyağı benim çok <laughs> favorim. <laughs> Ay. Ee, bir de ayrı, ayrı arkadaşlar e, zannedersem Aydın'dan da öyle bir şey geldi. Yazı geldi de bana. Aydın'dan da deve eti getiriliyor. Kargoya verilmiş herhalde. Deve eti e, kanser hastalarına çok iyi geliyormuş. Deve eti gönderiyor takipçimin birisi de.
Bakalım gelecek mi o deve eti? Kargoya verdim dedi ama bakalım gelecek mi? Gelirse onu da sizinle paylaşacağım. Allah nasip ederse. Öyle işte.
Biliyorum canım, çok geçmiş olsun. Duacıyız. Hepinizi öpüyorum.
Biz de seni öpüyoruz. Çok teşekkür ederim. Bu da incir kurusuymuş. Bir tane yiyeyim bakayım. Beyhan'dan önce ben yiyorum. De. <laughs> Test denemesi. Bakayım. İyi. İyi. Kurutmuş. Eline sağlık. Ezmiş kurutmuş vallahi. Evet arkadaşlar. Tanju'm isterse kapatalım. Yeter mi yavrum? Göstereceğimi gösterdim. Ondan sonra şu Çin elmasının içinden melehaba kırmızı şey çıkıyor. Isırınca pembe. İçi pembe. Hırnaba benziyor tadı.
Hmm. Doğru.
Baksana belli kırmızılığına baksana şurada. Şurada kırmızılığı da var.
Kesesine bereket.
Aynen öyle. Allah razı olsun. Allah'ım Allah'ım tuttuğunuz altın etmesin. Allah'ım gönlünüze göre versin inşallah. Hepinizin de hepimizin de. Evet arkadaşlar. Ben bu avokadolarımla, bu ananasımla sizlere hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok gürültü yapma.
Allah'a emanet olun. Allah Allah, nasıl kokuyor bu ananas? Mentollü gibi. Aha, kokuyor da bir.
Bakayım. Hmm.
Ne kokuyor?
Güzel taze ya.
Ne kokuyor acaba? Çok taze. Hepsi çok taze.
Şerbet kokuyor.
Değil mi? Böyle şekerli gibi.
Şerbet. Hmm. İlk defa böyle bir şey gördüm ben. Öbürleri hep kurumuş yani. Bu, bu taze olduğundan böyle.
Evet.
Ta Çorum'a geleş kadar kaç tane memleket geziyor bunlar.
Avokadolar da çok taze. Baksana.
Ama bizim seyircimiz de bunu göndermiş.
Beyhanıma yediririm ben bunu.
Allah razı olsun.
Evet ablamı duyuyorsunuz değil mi? Ablam da diyor ki bizim takipçimiz de diyor bunları diyor bize diyor göndermiş diyor. Allah razı olsun diyor.
Nasıl
Çünkü benim ağzım hepimizin ağzı. Benim söylediklerim hepimizin söyledikleri.
Hmm.
Çok çok teşekkür ediyorum her şey için, her şey için.
Kurban olduğum Rabbim onu da bunaltmasın.
Amin. Amin, amin, ecmain.
Ne diyeyim şimdi oğlum?
Vesselam.
Deme olur mu?
Aynen öyle.
Torununu deme.
Dur, hadi bakayım.
Mandalinler, ha şöyle mandalinler.
Hiç öyle bir şey deme.
Hah.
Bir haksız haklısın tamam ben konuşmuyorum.
Allah. Allah, aha. Hah. Sağ olsun, var olsun. Yarım elma gönül alma. Düşünmüş ya daha mı Melih abla?
Daha veda ettim, daha ne konuşuyor?
Düşünmesi bile yetmez mi?
Aa, benim.
Büyük ya.
Şunlar da kivi. Limonlar da çok güzel.
Limon muymuş o?
Limon bunlar. Misket limonu. Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Ben şimdi bunları yerine götüreyim, koyayım, kaldırayım. Hepsini yerleştireyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Zaman ayırdığınız için. Olsun. Zaman gelecek. Çok uzun videolar da canlı yayında yapacağız hep birlikte. Allah'a emanet olun inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni, like atmayı unutmayın. Aha Çin elmalarını da poşetledim kaldırıyor. Gideyim de aha bu da incir. Sağ olsun, var olsun. Hı. Şöyle koyayım. Bu da ananas. Heh. Şöyle kaldırayım. Evet. Hakiki zeytinyağı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Tanjucuğum, videoyu sonlandırıyoruz. Allah'a emanet.